Çünkü arkadaşlarımızla konuştuğumuzda gelmek zorunda ki dediğiniz gibi ceza yemesin U E F A'dan diye. Ee, beli de biraz ağrımıştı zaten. Sonuç olarak ee, net bilmediğim şeylerde de bir açıklama yapmak istemiyorum açıkçası şimdi. Ama ee, o vaziyette oynatamazdık zaten. Ee, dolayısıyla bir salim kafayla bütün arkadaşlarımızı bir dinleyelim. Süreci öncesiyle sonrasıyla bir kontrol edelim. Ne oluyor, ne bitiyor ki yanlış bir cümle, yanlış bir kelime söylemek hele benim pozisyonumda çok doğru olmaz. O yüzden sağlıklı bir karar için biraz e, daha sakin bir ortam olması gerek. Sevgili Süleyman, bu çocuklar bizim çocuklarımız, hatalarıyla, sevaplarıyla, e, yanlışlarıyla, doğrularıyla daha iyi bir analiz yapmak için bütün şu bilgileri ben de toplamak istiyorum. Yani ne oldu, ne bitti, kim dedi, ne dedi, toplu halde mi, tek mi, niye bu duruma geldi? Ben de bir net bir bilgi alayım ki aktarayım. Ee, yani e, bizim zamanımızla şimdiki çok da aynı değil. Onun için mukayeseyi de yapmamak lazım.